Selam aleyküm dayı. Merhaba.
Aleykümselam. Nerelisin sen delikanlı?
Valla dayı Diyarbakırlıyım. Buralısın inşallah.
He, buralıyım.
Ya dayı sen nasıl geldin, ben dedim sen duracaksan belliydi ya, dedim direkt poşeti alın gelin.
Hangi bir...
Dedim dayı duracak kesin.
Valla. Siz şimdi buradan yurda giderken hep otostop mu çekiyorsunuz?
E dayı mecbur otobüs buradan oraya yirmi beş milyon alıyor.
Genelde öyle abi. Yapacak bir şey yok.
Allah kabul eder dayı.
Yapma ya.
Abi her şey pahalı
Allah kabul etmez tabii ya.
Vallahi Allah kabul etmez.
ya.
Sen hangi bölümde okuyorsun?
Bilgisayar programcılığı dayı.
Kaçıncı sınıftasın?
Birinci sıra.
Biraz öğrendin mi programcılığı?
Öğrenmişim dayı nasıl?
Öğrenmişsin.
Zaten meslekte de meslekte de oydu.
Ya harikasın sen. Nasıl Gümüşhane'yi sevdin mi? Kemerini tak ama bak.
Dayı ha ötüyor.
Trafik güvenliği çok önemli. Ötmesi önemli değil. Önemli olan senin güvenliğin. Siz nerelisiniz?
Ben Adıyamanlıyım abi.
Ağrı. Sen?
Diyarbakır.
Siz hangi bölümdesiniz?
Evet.
Ben Türk Dil Edebiyatı, Edebiyatı okuyorum.
Türk Dili Edebiyatı, sen?
Felsefe.
Felsefe. Sokrat'ın eserlerini oku, tamam.
Aynen.
Sokrat'ın eserleri
Tabii.
Sokrates'in eserleri.
savunma yapandı değil o.
Evet.
Doğru, Sokrat'ın savunması vardı.
Nasıl, Gümüşhane'yi sevdiniz mi Gümüşhane'yi? Ne?
Dayı soğuktur dayı.
Benim üçüncü yılım abi.
Soğuktur. Ne güzel işte.
Vallahi soğuktur. Biz sıcak memleketten gelmişiz.
Ne kadar güzel. Sıcak memleketten geldiniz, soğuk.
Eyvallah.
Abi hepimiz sıcak memleketten geldiğimiz için.
Ama bizim de insanı sıcağı buranın.
Her insanı valla şeker gibidir.
Şeker gibidir değil mi?
Eyvallah.
Bu üniversiteye bir tane rektör atanmış. Onu tanıyor musunuz? Duydunuz mu?
Adı ne?
Yok valla
Ne?
Duyduk.
yeni atandı, daha on beş yirmi gün olmuş.
He, on beş yirmi gün olmuş he.
Geldi en son halkı selamladı gitti.
Halkı selamladı gitti. Kim?
Yani şey rektör bizim bölüm bizim bölümün oraya geldi bir on gün önce.
Ne zaman selamladı?
Ar arkadaş gibi ya.
He, ne yaptı?
Gel.
Arkadaş gibi geldi.
He, konuştu gitti, daha da görmedim.
Şimdi, şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin her vilayetinde bir üniversite var. Senin şehrinde de var.
Tabii ki.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin inşallah.
Sizin gibi öğrencilerimizi
Amin abi.
Amin inşallah.
biz üniversite ortamında yetiştirip ondan sonra buradan mezun edip onları ülkemizin farklı yerlerinde hizmet etsin diye gönderiyoruz inşallah. Bak hastaneyi yaptı buraya devletimiz ki öğrencilerimizin, vatandaşlarımızın burnu kanarsa hemen onlara koşsunlar diye. Ülkemizin her tarafında.
Vallahi Allah devletimizden binlerce kez razı olsun inşallah dayı.
Amin, amin, amin. Allah devlete, millete zeval vermesin.
Amin inşallah.
Amin.
Ama doğru bir rektör değişikliği oldu. Tabii rektörler dörder yıl dönemlerle Cumhurbaşkanımız tarafından atanır. Ee, Cumhurbaşkanımız da size rektör olarak beni atadı.
Dayı, e, rektörüm merhaba.
Evet. <laughs> Dayı rektörüm güzel.
Ben anladım zaten. <laughs>
Ama dayı rektörüm güzel oldu bak, bunu
Rektörüm merhaba.
Dayı rektör.
sevdim. İsmin ne senin?
İsmim Kadir rektörüm.
Kadir. <laughs> Kadir.
Ben ineyim Allah için.
Kadir. Yok yok yok.
<laughs>
Olur mu Kadir? Seni ben yurdun kapısına kadar götüreceğim.